Kötü öğrenci testi. Eğer beş parmağını indirirsen kötü bir öğrencisin. Bir sınavda hile yaptıysan bir parmağını indir. Ödevini yapmadan okula gittiyse bir parmağını indir. Kötü bir not yüzünden ebeveynlerin tarafından cezalandırıldıysan bir parmağını indir. Paylaşa tıklayıp çıkan ilk kişiden daha kötü notların varsa bir parmağını indir. Bir öğretmene kötü bir söz söylediysen bir parmağını indir. Maskelerden nefret ediyorsan bir parmağını indir. Derste telefonunla yakalandıysan bir parmağını indir. Kalemini evde unuttuysan bir parmağını indir. Dersi hiçbir zaman atladıysan bir parmağını indir. Bir sınav için ders çalışmadıysan bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdiğini